Herkese merhaba. Bugün Bağcılar'ın kalbindeyim. Bağcılar halkını gittikleri her yerde yakalayacağım ve onlara sürprizler yapacağım. Bu bir yarışma değil. Ancak herkes kazanacak. Teyzeciğim merhaba.
Merhaba.
Nereye gidiyorsunuz böyle sabah sabah?
Markette halk günü var evladım. Sürpriz indirimlere koşuyorum.
Bugün şanslı günündesin. Benim de sana bir sürprizim var. Bağkart'la belediyemize ait sosyal marketlerde ve anlaşmalı tüm market noktalarında çeşitli fırsatlar var.
Aa, ne güzel bir haber bu böyle.
Oo gençler nereye böyle?
Basketbol oynamaya geldik.
O zaman size harika bir asist bağlıyorum. BağKart'la Bağcılar Belediyesi'ne ait ve anlaşmalı spor merkezlerinde sizlere özel ayrıcalıklar var.
İşte bu be. Başkan abi yapmış yine güzelliğini.
Merhabalar efendim.
Aa, merhaba.
Ne kadar güzel görünüyorsunuz böyle.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Beraber bir akşam yemeği yiyelim dedik de.
O zaman bu güzel akşamı mutluluk verici bir haberle bağlayalım. Elimde gördüğünüz Bağkart'la Bağcılar'daki anlaşmalı restoranlarda size özel indirimlerimiz var.
Aa, bu çok güzel bir haber. Teşekkürler Bağcılar Belediyesi.
Gördüğünüz gibi Bağcılar'da nereye giderseniz gidin yolunuz hep Bağkart'a çıkar. Ve BağKart sizi hayatın güzelliklerine bağlar. Siz de hemen başvurun, hayatın güzelliklerinden eksik kalmayın.